Merhaba sevgili arkadaşlar. 12 Haziran Pazartesi Bursa koşu yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Bursa'da 10 koşulu yarış heyecanı olacak. Ben kısaca kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şanslı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşu ile birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyan ilk ayağında 3 yaşlı İngilizlerin 1700 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Cem Altun'la piste çıkacak olan 1 numaralı Millennium Man isimli safkanı günün ilk banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı Arapların 1200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Kürşat Yılmaz'la piste çıkacak olan 12 numaralı Sinsin Ateşi isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan 15 numaralı Yelden Kız isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Yunus Emre Yüksel'le piste çıkacak olan 5 numaralı Gülnaz Hanım ve Nurettin Şen'le piste çıkacak olan 10 numaralı Onurcum isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 3. koşusuna geldiğimizde ise 4 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Hışvan Çizik'le piste çıkacak olan 3 numaralı Kingsman isimli safkana vereceğim. Bu koşuda bu safkana tek rakip olaraksa Sinan Özen'le piste çıkacak olan 1 numaralı El Patron isimli safkanı önereceğim arkadaşlar. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise 2 yaşlı İngilizlerin 1100 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Mahmut Turan'la piste çıkacak olan 1 numaralı Sarılıva Lontana isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan 3 numaralı Yaplanista isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan 5 numaralı Last Look isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise 4 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz.
Bu yarışta ilk şansı Cem Altun'la piste çıkacak olan 4 numaralı Lady Karşıyaka isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan 6 numaralı Another Love isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Kadir Tokuç'la piste çıkacak olan 5 numaralı Kuytucaklı isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise şartlı 1'de 3 yaşlı Arapların 1200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan 6 numaralı Dilça isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Hışban Çizik'le piste çıkacak olan 7 numaralı Garnet isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Mehmet Kaya ile piste çıkacak olan 14 numaralı Umay isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise 4 ve yukarı Arapların 2000 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan 5 numaralı Yiğit Kardeş isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Tolga Yıldız'la piste çıkacak olan 7 numaralı Safari isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Akın Sözen'le piste çıkacak olan 2 numaralı Katıoğlu isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda siz yarış sever arkadaşlarıma Cem Altun'la piste çıkacak olan 1 numaralı Fire of Glory isimli safkanı günün bir diğer banko tercih olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 9. koşusuna geldiğimizde ise 4 ve yukarı Arapların 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda ilk şansı Okan Gökçe ile piste çıkacak olan 2 numaralı Dost Bağı isimli safkana vereceğim. Bu koşuda bu safkana tek rakip olaraksa Ali Yıldız'la piste çıkacak olan 6 numaralı Kodaloğlu isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün 10. ve son koşusuna geldiğimizde ise 3 yaşlı Arapların 1200 metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz.
Bu koşuda ilk şansı Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan 14 numaralı Soprano isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Sadık Altay'la piste çıkacak olan 10 numaralı Hıçkıdık isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Tugay Alıcı ile piste çıkacak olan 7 numaralı Etiler ve Kadir Tokuçoğlu piste çıkacak olan 2 numaralı Atarca isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Benim Bursa koşu tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni haftada şans hep sizinle ve kazancınız bol olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.